Baba bu adam dava falan mı istiyor?
Çocuk. Sen ne yap biliyor musun? Sen şu... Dur dur, ben onun çözümü biliyorum. Benim müzisyenler diye bir Discord var, tamam mı? Şu Discord'a gir.
Kavgaya çağırıyordum.
Burada bak, burada bir sürü arkadaşlar. Hepsi böyle arkadaş, eş, dost bilmem ne muhabbeti bak, dolu dolu. Her oda manyak bir şekilde dolu bak, görüyor musun? Herkes canlı burada. Herkes bir insan burada, öyle düşün yani. 110 bin kişi falan var. Git burada biraz mizah öğren. Gel şu donate'leri öyle aç. Şu paranı da iade atıyorum sana. <laughs> Öyle şakaları bak ben istemiyorum. Bu chatte yapılacaksa biraz güzel bir şaka yapılsın artık. Tamam mı?
Hayret bana sallamadı amına koyayım.
Kızlı erkekli DC grubu, aynen öyle. Ben geçen girdim, sövdüler.
Arkadaşlar.
Sövmezler. Sövmezler, o girdiğin yere.
Kızlı erkekli Discord'umuza hepiniz davetlisiniz. Bütün odalarda modlarımız kontrolünde.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Çaktırmadan bir girelim mi abone odalarına böyle ne konu?
Allah için. Dur dur dur
Gir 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 gel.
Çaktırma ama sesi kapat, sesi kapat.
dur dur. Bekle.
Hangisi? İlk hangisi?
Tamam söylüyorum odaya dur.
Kanka adını değiştirsene müzisyenlerde, adını değiştir.
Söyle.
Kendi müzisyen yapma.
Kanka Kemal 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 Kemal. Burak
Nasıl değiştireceğim?
Ben şey yapıyorum.
Çatı Burak Çatı kızı almış konuşuyor bak. Oraya girelim.
Ahmet yaptım.
Bunu geri yapabiliyor mu?
Dur bir dakika ben de Mehmet yap.
Geri bunu yapabiliyor mu?
Ya da yapabiliyorsun. Ya da Mehmet, ya ben Mehmet yapıyordum dur.
Ben de Mehmet yaptım ben de. Mehmet benim, Mehmet benim.
Tamam. Mahmut Sarı yap.
Ben de aklıma gelmedi, Kenan yazdım, olur mu?
Olur olur.
Kanka hiç tanınmazsın biliyor musun Kenan'la?
Tamam. Odayı söylüyorum.
Ne?
Bekle. Odayı söylüyorum.
İsim gelmiyor ki aklıma ya.
Aa buldum.
Kanka yap Taner.
Eray yaptım ben.
Ha Mera yap. Ben de Kemal yaptım.
Tamam.
Tamam ben de Cyber yapıyorum o zaman. Mal mısınız amına koyayım?
Ben de Ali yaptım.
Tamam hadi.
Bekle Kemal yapıyorum. Dur
Hadi sessiz bak,
<laughs>
dur dur.
ses.
Aynı şeye döndü aptallar.
Kanka odayı söylüyorum.
Şey.
Odayı dur.
Abone ama abone olanlara.
Tamam. Abone sohbet bir amına koyayım. Gir.
Bir tam bir sessiz al. Merhabalar. Bunu hesap.
Abi bir şey diyeceğim. İnanılmaz.
Dur
Merhaba.
arkadaşlar bir şey gelsenize, bir
Production'a gelsene.
Alo, alo.
geri DC gelsenize.
Hiç anlamadılar kanka.
Yok şey, sıkıntı neydi biliyor musunuz?
Ne diyeceğim? Siz adınızı Eray ile Kenan yaptınız ya, tanıdık gerizekalı.
Sıkıntı şuydu. Yok yok. Hayır hayır, sıkıntı şuydu, yayında olduğumuzu unuttuk.
Bir
Aa dur,
Yani
dakika hayır. Ben direkt söylüyorum ya.
Ha yayındaydın değil mi lan
Discord chat'ten hangi oda
Hayır.
sen?
olduğunu yazalım. Hangi oda olduğunu Discord chat'ten yazalım.
Hayır. Beni dinleyin. Beni dinleyin. Söylüyorum odayı. Bak yazıyorum.
Eray
Eray ne yaptın?
<laughs>
sesine ne oldu?
Ne oldu lan? Ne oldu?
Oğlum sana ne oldu?
Sesine ne oldu?
Sesine ne oldu?
Tamam tamam odayı yazdım.
Çık git.
Gelin gelin gelin.
Aa.
Oğlum o odayı niye buradan yazıyorsun? Zaten kimse giremiyor.
Aptal amına koyayım ya.
Ya of of.
Oğlum bu Eray mal he.
Eray.
Orospu çocukları adam mal
Eray
<laughs>
ya.
senin ses, Eray
Ya.
Eray.
sesin.
Lan ne oldu?
Mikrofonun bozuldu Eray. Lan
Lan sesin
Kanka.
pıt pıt anlamıyoruz.
oğlum.
Konuş.
Alo.
Bir konuş bir.
Alo.
Heh tamam.
Heh.
Bak nasıl yapacağım biliyor musun?
Tamam, odaya yazıyorum.
Bak odayı buradan yazacağız.
Ben buraya hayır ben buraya aynen yaz.
Ha.
Ekranı da vermiyorum, ses duyacaklar zaten adamlar.
Tamam yazıyorum. Tamam. Tamam bekle.
Tamam.
Bekle.
Bulana kadar bir 30 saniye vaktimiz var.
Tamam. Dur ekrana vermemem lazım.
Dur dur.
Bir dakika bir dakika, yeni
Arkadaşlar.
Gireceğiniz odayı...
yaz, yeni yaz.
Dur dur heyecanlandım ananı sikeyim.
Yeni yaz, ekranı vermemem
Bir dakika, bir dakika.
Tamam tamam
lazımdı.
Hemen girmeyin, hemen girmeyin.
dur dur. Tamam tamam şu.
Oda sınırını düşüreceğim. Kimse giremesin odaya.
Hayır bu direkt bak yazdığıma bak Ali.
Dur bekle, bekle bakıyorum.
Tamam.
Tamam bekle.
Tamam bekle.
Oda sınırını oynayayım.
Ha oyna lan zaten böyle.
Tamam zaten
Oynama öyle zaten.
He.
Dur.
2'ymiş, gir.
Söylemesene bunu. Ben bulamıyorum.
Bu ne ya?
Öldüm.
Bu ne ya?
Kulağım.
Ben arkadaşın adına özür diliyorum bu.
Evet ben de arkadaşlar.
Yok sorun değil.
Evet, ben de.
Ben
Önemli değil. Teşekkürler, önemli değil.
moderatör
Selamünaleyküm aleyküm selam. Ne yaptınız ya?
Ne oldu lan buraya?
Sıcak mısınız? Neden burası bu kadar dolu?
biraz saygılı konuşursak Muhsin Hurmacı hani hitap şekli biraz hitap şekli çok farklı da kardeşim yapma yani.
Ne dedim oğlum sanki?
Oğlum ders falan çalışıyorlar. Ders çalışma odası var lan. Şuraya bakar mısın?
Niye konuşmayı bıraktınız?
Evet.
<laughs> Ya bu aptal bu. Cyber aptal ya. Niye konuşmayı bıraktı diyor oğlum. Oradakileri sıkıntıya soktu
Alo.
Kemal bu yaptığınız yasak yasak.
ya.
Niye odaya girdiniz?
Düzeldi mi lan?
Hangi yasak?
TS odalarına izinsiz giremezsiniz.
Orospu çocuğu benim server.
İsterse babanın oda oğlum öyle bir şey yok.
Hemen.
Adamlar orada özel bir şey konuşuyor olabilir.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha, odanın adı özel oda.
Evet, top secret odası.
Benim sesim düzeldi mi amına koyayım?
Ya hayır, aa.
Aa, Eray şunu bir tak gel ya, çıkar tak.
Kanka.
Aa yapma lan, çık. Çık lan.
<laughs>
Ya kanka public bir odaya girelim. Dur ya bekle. Ben söylüyorum.
Peki mute'lu olan bir oda var mı mesela, o kamp ateşi falan müzik mi yapıyorlar orada?
TS. Ben yaparım. Ben yaparım.
Ya mute'lu mu orası?
Oluştururum. Mute'lu değil kanka. Mute'lu oda oluşturacağım.
Kocan mı daha iyi be? <laughs> Kocan mı daha iyi ben mi? Vampir köylü oynuyorlar.
Live bir dakika.
Kamp ateşini şey yapıyorum.
Bugünün sonu kesin meleklerde bitecek. İyi izleyin bak.
İyi akşamlar, sesim düzeldi mi?
Eray, melekler mi?
Eray bir tane oda buldum. Müzisyenin melekleri diye gel.
Efendim.
Gel gel, müzisyenin melekleri diye bir oda buldum. Çok güzel.
Girelim mi Kemal? Müzisyenin melekleri.
Gel gel.
Sen bir seviyorsun orayı.
Arkadaşlar
Kanka gel gel. Oda parfüm kokuyor amına koyayım.
Nerede ben göremiyorum ki.
Dur ya, kamp ateşi fullendi, bekle. Yeni bir tane kamp ateşi açıyorum.
Müzisyenin melekleri nerede amına koyayım?
Harbiden oda mı kalkmış lan?
Var var aşağılarda.
Sen korona mı oldun?
Aynen. Aptala bak. Öksürüyorum oğlum sadece.
Gel gel meleklere gel, buldum.
Nerede oğlum, nerede göremiyorum ben. <coughs> Çok pardon.
Şimdi adınızı, ben adımı şey yapıyorum. Aslı. Yaptım.
Adımızı mı değiştirelim öyle?
Değiştir değiştir. Melek gibi takılın amına koyayım. <laughs>
Yaprak. Muhsin o ne lan?
Orospu çocuğu. Trabzon'da futbolcu musun sen ya?
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız bayan efendi?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyilik valla, çok şükür, nasıl?
Esra Hanım kusura bakmayın. Onun adına ben özür diliyorum.
Önemli değil.
Neye güldünüz tam olarak anlamadım. Komik bir şey varsa hani beraber gülebiliriz.
<laughs> Eray yaptı adını. Şerefsiz. Niye hemen Eray yaptın o zaman?
Ne? Lan oğlum kim değiştirdi ya? Bak çocuklar.
Dur hemen ben geliyorum, hemen geliyorum bir dakika. Lan!
Gelmez gelmez.
Lan!
Aa geldi.
Aa geldi.
Aa geldi geldi.
Aa geldi geldi.
Geldi
geldi.
Hemen biri şarkı söylesin hemen. Hemen biri şarkı söylesin hemen. Hemen biri şarkı söylesin.
Abi.
Aga neredesin?
Allah.
<laughs> Neler oluyor neler.
Of. Kulağım gitti ya.
Ben tek kalınca çok gerildim.
Neler oluyor hanımefendi?
Ne oldu lan Kemal?
Baksana aşağıya odaya.
Ondan dolayı.
Bir tık herkes Discord'a girmiş olabilir. <laughs> Çöktü burada.
Eray gelince oldu o büyük ihtimal. Bu arada.
Benim az önce
olan var mı?
Ne olan?
Hem Discord'da hem senin modun, hani Discord'da da mod olup sen de mod olan.
Ben.
<laughs> Eray var. <laughs> Eray olur mu mesela? Doğa burada, Doğa kız.
Kanka.
Buradayım abi.
Dur dur, Burak halleder. Kanka meleklerin tam bir altına oda açıp giren herkes mute'lu girsin. Yapabilir misin? Ben
Ama melekler de girsin mesela odaya.
Benim yetkim yok ya.
Al işte.
Yo Burak'a diyor, Burak'a.
Burak dedim. Tamam hallederim.
Ali ne oldu sana? Ulan bize bir gün bir şey olur. Novodragos'un suyunda bir şey var amına koyayım.
Bir şey diyeceğim size, ne oluyor oğlum?
Kanka bu Novodragos suyunda bir şey var, yemin ediyorum sana bak.
Ne oldu lan?
Kanka cin oldu, siktir git şu Discord'dan. Banlayacağım şimdi ya. Nerede o?
Sesin senin de gitti ses.
Bana ne oldu ya? Bana bir
Adamı değilim şimdi kainata bak yani barikatta gittilen onlara. Aslında tabiata baktığında şimdi geldik şimdi Haziran'a dinle. Ama benziyorsun garibana şimdi çıkmışsın gibi aslında dual fabrikaya dinle. Bu boktan şarkı.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne oynuyorsun bro?
Ne oynuyorsun bro?
Vallahi hiçbir şey oynayamıyorum.
Niye?
Niye?
Ya amına kodumun bilgisayarında Zula'ya giriyorum, Minecraft giriyorum.
Burada
Beyler bir şey
Beyler bir şey söyleyeceğim. Oynayacak var mı burada?
Amına kodumun bilgisayarında diyor. <laughs> Zula'ya giriyor atıyor mangala.
Takılırken
Bro sen ne yapıyorsun?
Ne oluyor lan?
Kemal abi yarrağını Yarrağını yiyeceğim.
Merhaba, merhaba.
Kemal abi yarrağını yiyeceğim. Kemal abi.
Viley ne yapıyorsun?
Ha?
Sikmeyeyim senin belanı ha.
Ben şey yapıyorum, 5M oynuyorum arkada.
Sen RP'de misin şu an?
<laughs>
EDRP'de.
Yok
Sen EDRP'ye alınmadın mı?
Yok ben başvurdum da tekrardan Zafer abimin şeyini bekliyorum. Araştırma yapıyorum şimdi.
Nasıl lan nasıl? Şey kaldın mı şeyde?
Ekran açayım mı?
Ver bakayım bir ekran.
Al. Ben başvurdum 3 satır yazdım, onun yüzünden alınmadım herhalde. Ben karakter yapıyorum.
Başka bir serverdan başladın.
<laughs> Ne yapayım ben de burada başladım. Burada takılıyorum.
Oğlum tam da bu meta bu. Ban yiyeceğim bu serverda.
Kemal bir anda Chefroom'a Kemal.
Nereye?
Chefroom.
Chefroom diyor ya.
Chefroom ne oğlum? Chefroom diyor bir de.
Ana
Chefroom. Chefroom ne?
Verme.
Kardeşim. Merhabalar, nasılsınız inşallah?
İyiyim, siz nasılsınız?
Adam bir de buraya özellikle gizli yazmış bu arada sen ne?
Sen mi?
He.
Kim geldi lan?
Ana!
Ne diyorsun?
Kemal gelmiş. Kemal'e demedim.
Kanka.
Ne söylüyorsun?
Kanka bu Ne?
Atay bağırma. Bağırma lan yarak. Bağırma.
Çok tehlikeli, çok tehlikeli.
Abi 2018 müzisyenler mi bura?
Hayır oğlum.
Harbiden bir an 2018'e
Evet ya.
Yok yok, 2010 Barcelona amına koyayım. Herkes var, şuraya bak.
Ömer sen niye bağırıyorsun amına koyayım?
Ben mi bağırıyorum?
Giriyor.
Şey telefon.
Ağzına soktu mikrofonu.
Telefondayım.
Ömer cin olmuş.
Abone 3. Alo. Özgür.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun?
Merhaba.
Vampir Köylü oynayacak var mı burada? Adam lazım da Vampir Köylü'ye.
Ben oynarım. Gelirim hemen.
Beni altından çağırdılar.
Stella Find ne yapıyorsun?
Ne yapayım ben de? Gidecek kimsem yok. Ben de size geldim.
Ne yapıyorsun?
Ne kimse? Ne oynuyorsun ki? Ne oynuyorsun?
Benim bilgisayarım yok ki.
Kanka ne oynuyorsun?
Bilgisayar yok ki. Telefondan sizi izliyorum.
He sen öyle muhabbete girdin.
He dedim izleyeyim bari.
İyi iyi, bol olsun muhabbet.
Gidecek kimsemiz yok ya.
Diğer açın
Aga be. Var mı bir DJ?
Diğer açın be arkadaşlar.
Ya canınıza sağlığı ne diyeyim.
Senin de canım benim, öpüyorum.
Eyvallah.
Kemal.
Oğlum hadi biz oyun girecektik. Biz ne yapıyoruz ya?
Harbi gel bir.
Harbiden.
<laughs> O da diyor ya bir girin girin oyun girin de izleyek diye.
Ben bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim Discord'daki yararımı gördün mü biraz önce?
Senin aklın meleklerde mi kaldı Eray?
Kanka hem orada kaldı hem 4 tane vampir köylü odası doldurdum amına koyayım. Milleti oyuna çağırdım.
Sen niye birbirine oğlum o adamları çağırdın harbi? Oha!
Lan oğlum oyun...
Hepsi dolmuş vampir köylünün.
Lan oynasınlar adamlar amına.
Ali piçi meleklerde bak, bir dakika bir dakika.
Bir dakika.
Ali.
Uyusaydık be izlerken.
Ali.
Ya birazdan geçer efendim.
Galiba benim.
<laughs> Ne birazdan yayına mı geçersin?
Hayır oyun istiyorlarmış oğlum, ne zaman oyun geçeceksiniz? Ben de dedim ki normalde geçmemiz
Ali burada kalmış şey diyor. Kızlar birazdan geçeceğiz oyuna biz de.
Alakasız bir şey diyeceğim.
Yok ben sordum, ben sordum.
Ben mi dedim? Esra ben mi dedim?
Ben dedim oyuna ne zaman geçiyorsunuz diye.
Birazdan geçeceğiz, merak etmeyin.
Biz de şimdi geçeceğiz.
Kemal hadi geçelim artık, insanlar bekliyor.
Ne istek yaptınız söyleyin bakayım bir.
Ben normal sohbet ediyordum bak. Birisi hava harp okulu istiyormuş, ona geçecekmiş. Esra sınava hazırız. Normal sohbet ediyordum.
Evet. Ya bunlar da senin ilgili alanları zaten.
Evet.
Ben biliyorum kanka.
Sen de Okul mokul senin hep sevdiğin muhabbetler zaten bunlar Ali.
bunları konuşuyorsun. Aynen.
Ya kardeşim.
Benim de okuyan arkadaşlarım var.
Hayır ya.
Yo yo.
Ali'nin üzerine gitmeyin.
Çok seviyeli konuştu. Çok seviyeli konuştu.
Ne yapalım? Ne yapalım Ali'nin?
Bir dakika, ne yapalım?
Ali'nin üzerine gitmeyin. Gayet güzel konuştu bizimle. Hiç Eray gibi konuşmadı.
Eray nasıl konuşuyor sen de söyle bakayım.
Bir şey söyleyeceğim. O zaman biz pasif
Bir dakika Eray, bir dakika bir dakika. Burada bir şey var. Ben bu olayı çözmem lazım. Likeos.
Efendim.
Adın neydi senin?
Merve.
Merveciğim, şimdi Eray seninle nasıl konuşuyordu? Ali nasıl konuşuyor? Eray'ı sen bir şey yaptın.
Şimdi Eray buraya geliyor. Genel olarak şey yapıyor işte. Kızlar nasılsınız, iyi misiniz falan filan böyle triplere giriyor. Ama Ali çok normal bir şekilde ne yapıyorsunuz işte ne ediyorsunuz falan diye düzgünce konuştu. Ben dedim ki yarın sınavım var. Ama ben gene de buradayım falan. Yayında oyun oynayacaksınız falan dedik. O da dedi ki oynayacağız zaten. Gayet düzgün, beyefendi bir şekilde konuştu.
Merve mesela harp okulu sınavlarına girecekmiş.
Şimdi
Esra normal sınava hazırlanıyormuş.
Evet.
Esra'nın
Eray sen ne yapıyorsun?
Evet.
Eray şimdi söz sende. Sen niye?
Baba ben bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi konuşmaya girdiğim anda o Instagram'ı alamıyorsam hani benim için var. <laughs> Benim için olay bu. Kusura bakmayın kızlar, bu kişisel
Bir şey
Sen ya
algılamayın lütfen.
diyeceğim.
Instagram ya WhatsApp değil mi senin de belli yani.
Yani lütfen kişisel algılamayın bunu.
Bir şey diyeceğim. Harp okuluna hazırlanan arkadaş. Benim babam keleşti, yardımcı olabilirim.
Bu da Cyber bizim çok komiktir. <laughs>
Bak bu Eray piçi kız ortamında arkadaşının gömen piç vardır ya.
Evet, orası.
Ayıp be.
Bak bu o.
Ayıp be.
Bir şey söyleyeceğim. Yani alınma da öyle olduğu çok belli oluyor biliyor musun?
Kim?
Oy.
Ben mi?
<laughs> Eray zamanı beni yemin ediyorum ya.
Evet.
<laughs> Zamanım beni.
Ben bir şey söyleyeceğim. Esra Hanım değil mi? Yanlış söylemiyorum. Bana mı söyledin o kelimeyi?
Evet evet doğru doğru evet.
Ben kendimi o şekilde düşünmüyorum ama sizin o tercihler yani ama Kemal abi pasifi girelim ya.
Peki bu kötü anlamda mı söyledin Esra yoksa hani aslında eğlenceli oluyor anlamında mı?
Ya
Bir şey söyleyeceğim.
yo komik oluyor bazen bazen kötü oluyor belli olmuyor ne olduğu duruma göre.
Felsefe sen erkek değil misin kardeşim? Çıkar mısın o?
Bir dakika, Felsabat'la konuşma. Felsabat ne haber bebeğim?
Ben sevgilim var. Kaçırdın o treni.
Felsefat'ın sevgilisi var
Bay bay.
Nasıl lan?
Eray ya.
Bay bay.
Sen ne ara sevgili yaptın?
Bay bay.
Kayra sevgilin nerede? Kayra sevgilin nerede?
Hayır hayır abi çocuğu şimdi şey yapmayın lütfen.
Çağırır mısın? O da
Kayra bir şey söyleyeceğim.
Hayır hayır hayır.
oğlu
Hayır özele gire.
Hayır hayır.
Kemal
Özele yayında girmeyelim.
Hayır.
Özele giriyor oğlum, özele giriyor, özele.
Dur Kayra mikrofonu değiştirin.
Felsefat'la Mor'un sevgili bu arada.
Olabilir oğlum, adamların özeline niye giriyorsun?
Senin Discord oğlum İlayda ile de Fuat'tı. Senin Discord direkt evlilik programı olmuş. Ben anlamadım. Mor
Harbiden ya bu Discord giderek bak harbiden o yola gidiyor yani, söyleyeyim ben.
Gideceğiz galiba.
2,5 yıl oldu, 3 yıl oldu İlayda ile Fuat'ın.
3 yıldır buradayım, bir Ali yani ben de olmadı kanka, bir Ali oldu ben de amına koyayım.
Eray'dan iyi olmadı peki bu durum.
3 yıldır arkadaşız yani.
Eray senin bence tutumun ve yaklaşım biçimin yanlış kardeşim. Bunu bak like'ıyorsun söylemek istediği bence oydu.
Doğru söylüyorsun ya, doğru söylüyorsun.
Yani sen insana insan olarak değer versen tamam mı?
Aynen öyle.
Versene.
Arkadaşlar şunu da söyleyeyim, kusura bakmayın.
Hiçbir şey olmaz.
Tamamen bunlar business show. Tamamen gerçek hayatta ben böyle değilim. Bunları tamamen yayında yapıyorum. Gerçekten normal bir insanım. Ciddiyim bu arada. Bunlar tamamen Neyse ben burada konuşmayacağım. Sözleşme var.
Eray, bir şey söyleyebilir miyim sana? Peki chat'e gelip sadece kızların yazdıklarına cevap vermen,
Efendim canım.
Ay!
sadece kızları görmen.
Hadi bakayım.
Felsefat bunu sen diyorsan ben sana hiçbir şey demiyorum var ya.
Vay be.
Bunlar tamamen business show. Gerçek hayatta ben de böyle değilim biliyorsun.
Business show diyor arkadaşlar, show business lütfen.
Seninle o kadar newtlaştık ama bu yaptığın ayıptı Felsefat, ben sana bir şey demiyorum.
Ya sevgilim falan izliyordur. Şşt, ne yapıyorsun öyle iş yok. Yalan
Ne? Sevgilin izliyor musun sen yayını?
Ya hayır hayır hayır, ne oluyor?
Evet.
Oğlum sen insanları Eray İnsanları niye sıkıntıya sokuyorsun oğlum sen?
Ben gideyim yazayım lan Felsefata. Dur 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 dur. Ben gideyim yazayım lan Felsefat şimdi sevgiline benim duygularımla oynadı diye.
Bir dakika, ben Felsefat'ın sevgilisini etiketliyorum chatten.
Hayır ya.
Hadi.
Yapmayın ya.
Oğlum yapmayın, çocuk utandı bak.
Hayır.
Ya yapmayın yapmayın.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Ulan Felsefat sen var ya az değilsin bak ha. Vallahi az değilsin. Çocuğa gitmiş Felsefat yazdırmış açıklamasına. Ulan var ya.
Arkadaşlar buradan Eray'dan rahatsız olan 10 kişi olursa Eray'dan 10 kişi 10 kişiden fazla kişi rahatsız olursa banlayacağız bu arada bak söyleyeyim.
geliyor.
Dilekçe olarak yazın.
Olacaklarını düşünmüyorum ya. Ben evet tamamen şaka yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah şaka kaldırıyorsunuzdur yani. Ya kaldırmıyorsanız söyleyin bu arada, gerçekten yapmam. Yayınlarımda yaparım. Kendi yayınlarımda.
Duyar.
Oğlum chat'in hepsi 10.000 kişi şu an şikayet etti lan Eray seni.
Bir şey söyleyeceğim Lykos, sen benim hater'ım olabilir misin?
Ya hayır Eray, ben seni seviyorum ya.
Yo ben anlamadım. Yani genel olarak beni hep iğnelemeye çalışıyorsun, anlamadım.
Şimdi CS tayfadanmış değil mi? Can Sungur seni sevmiyor.
Bir dakika bir dakika. Felsefat'ın sevgilisi geldi.
Ya sen niye Esra Erol gibi davranıyorsun?
Oğlum sen evet sen Ali yasak. Oğlum yasak yasak adamların özel hayatını niye şey yapıyorsun ya? Belki rahatsız olacak adam.
Bir dakika bir dakika.
Ali niye buraya yükseldi?
Eğer ki Ali sen bunu yapıyorsan ben de senin özel hayatına veya
Hayır hayır bak. Hayır. Tamam. Tamam burada bitti şu an muhabbet.
Sen öyle bir şey yaparsan ben senin daha özel hayatını bildiğim için ben de dahil olabilirim.
Bunun sonu Nude'a gidiyor arkadaşlar. Söyleyeyim bak.
Ama benimkiler çıkmasın bak.
Çekirdeklerimizi aldık bekliyoruz.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam.
Hoş buldum.
Aynen öyle.
Kayıt alıyordum da.
Şaka yapıyorduk biz.
Geldi evet. Ali bir konuşur musun?
Benle alakasız. Eray'la sen polemikteydin. Siz konuşun.
Ne?
Benim hiçbir alakam yok.
Tabii gördünüz sevgilimdeki sesi. Evet. Korktunuz değil mi? Hadi bakayım.
Ali bu nasıl bir reydi?
Zerre alakam yoktu, bir şey diyeceğim. Az önce attığım nude'lar diyen Eray'dı. Ağzımı açmadım.
Benim hiçbir alakam yok. Şöyle söyleyeyim ben. Ben tamamen bu business show ve imzalar atıldığı için.
Allah'ını sikeyim senin gibi supportum ben.
Lan hop!
Allah'ını Allah'ını siktiğimin çocuğu.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan? Supportum dedi.
<laughs> Biri bot açtı oğlum. <laughs> Bir dakika şeye döndüm. DC'ye döndüm. Ne o?
Banladık banladık. Bir tanesi <laughs> nasıl girdi olaya amına?
Bottan verdi değil mi?
Büyük ihtimalle bilmiyorum neyden verdi.
Support dedi oğlum. <laughs> Aynen soundpad açmış. Öyle bir video mu var? Ben de bizimkilerden birine öyle birisi girdi zannettim. Bir de Melekler Odası değil mi oğlum?
Bak bu iki orospu çocuğu gelmiyor. Daha İki kişiyiz.
Bak yine gelmiyor. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar çok pardon. Arkadaşlar pardon. Lan hadi Lan oyuna gireceğiz, oyuna.
oyun mu geçsek ya?
Eray anama sövüyor. Kemal Eray anama sövüyor.
Ban.
Yok,
Niye küfür ediyorsun oğlum adama?
Allah'a sövmüş.
Arkadaşlar herkese mutluluklar diliyorum. Size de iyi eğlenceler diliyorum. Bir Allah... Hadi oyna ya.
Oyun oynayın artık hadi be. İzleyin.
Oyun evet oyun. Hadi uyuyacağız. Oyun
Görüşmek üzere abi, kendine iyi bak.
Eyvallah, öpüyorum canım, görüşürüz.
Eyvallah.
İyi akşamlar.
Oyun oynayalım be artık hadi.
Biz ne yaşadık? Oyun oynayacaktık en son biz ya.
Sizi en son dövecekti amına koyayım birisi bak alıp gelmesem ha.
Harbi amına ben büyük Ali bak yine kızlarla konuşuyor amına koyayım. Kanka Artı bir mi bulsak?
Şimdi şey diyecek.